Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte e, haritalar oynuyoruz. Bugün abim de var yanımda. Uzun bir süreden sonra G T A beş oynuyoruz. Bir abim geçmiş olsunuzu alırım. O yüzden fazla uzatmadan, sizi sıkmadan videoya geçelim. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu haritayı hatırlıyorsun değil mi?
Pek hatırlamıyorum ama.
Bu harita şeydi, bir, bir ara bir kere oynamıştık bu haritayı da şey olmuştu. Neden ona? Sonra başka haritalara girememiştik de video kısa oldu diye short'a paylaşırsın demiştin.
He he he, hatırladım.
O harita işte.
Tamam. Basit mi böyle?
Aynen. Sadece W'ye basarak geçtiğin haritalardan. Arada arkadaşlar bu harita mükemmel bir harita. Haberiniz olsun yani şimdi görsel şölen diyelim ona, bu haritanın ismini. Şöyle, ooo, mükemmel var ya. Bakın burası normal gayet böyle sağ, düz. Ama karşıya görüyorsunuz değil mi karşıyı? İşte orası ana baba günü gibi. Sadece W'ye basarak geçebiliyorsunuz ama çok güzel yani. Olay zaten adam öyle bir ayarlamış ki çok mükemmel yani. Buralar sadece her yeri W ile geçiyorsun. Kısa bir harita.
Aynen öyle.
Kısa bir harita. Bir tur, iki tur açılıyordu ama ben bir tur açtım. Çünkü daha oynayacağımız çok harita var. O yüzden başlıyoruz şöyle. Sırtımızı duvara dayadım. Sırtımı dayadım. Vurdular beni.
Let's go!
<laughs> Döndür. Oo, daha ne?
Hayvan gibi geliyor.
Hmm. Ana. Arkadaşlar umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat iyi gidiyordur. Bizimki birazcık
Ya iyiyiz, ne olsun be kardeş ya.
Bizimki pek fazla iyi değil diyelim.
Ne?
Bizimki pek fazla iyi değil de ananı kim nasıl başaramadım lan onu. Geçti Ahmet beni geçti ananı.
Ahahaha. Ay ananı sikeyim, ne oldu lan? Ben de burayı başaramadım.
Şu
Nasıl salak yaptım ananı. Yarrak çarptım.
Şöyle. Buradan hani geçiyorsun ya Ahmet. İkincisine geçerken D'ye basacaksın ki arabayı çevirmen gerekiyor.
Bunu gördük de. Yanlış yapıyoruz ya. Ayağım.
Oy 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 oy. Haritanın mükemmelliği, keşke iki kere atsaydım da neyse. Bakın bakın bakın, her yerden kendi kendine geçiyor. Sadece W'ye basmanız yeterli. Bazı yerlerde işte A, S, D kullanıyoruz ama o kadar da olsun yani. Bak bak bak. Oy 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 oy. Ve harita bitmiştir abi. Geliyor musun Ahmet?
Geliyorum.
Tamam. Oğlum G T A beş oynamayı özlemişim lan. Araba sürmeyi özlemişim amına koyayım.
Ee,
Vallahi. Neyse arkadaşlar, abimi bekleyelim. Ondan sonra diğer haritadan devam edeceğim. Uy, şu adamları izleyeyim bari Ahmet gelene kadar. Hey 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 hey. Aa, Ahmet geldi. Aa, birinci oldu şerefsiz.
oğlum kendi niye geçmedin?
Ben adamları öldürüyordum seni beklerken.
Ha, neyse.
Neyse. Arkadaşlar o zaman hemen diğer haritadan devam. Sizi fazla sıkmadan. Gel, let's go.
Aynen.
Ne bileyim. Ha, belki bisikletten inip dövüşebiliyoruzdur. Bakalım.
Da nasıl bu hızlı koşuyorlar? Daha hızlı pedal. Ben anlamadım. Silah var mı?
<laughs> Şimdi gidi varoş amcık seni. Ben. Ben sikerim belanı. Kap! Fucking idiot brother.
Ananı.
<laughs> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Buradan işte bir şeyler yapacağız ama ben tam anlamadım. Arkandayım Ahmet.
Tamam.
Canın sağ olsun. Hadi buradan.
Daha çekil yolumdan. O ne lan?
Aa!
Ne oldu, düştü mü?
Hayır, düşüyordum ama. Hız-, hızlanma tuşunu buldum amına koyayım.
Oğlum güzel bir şeye benziyor bu ya.
He.
Harita.
Vallahi böyle şu an güzel gidiyor gibi ama. <laughs>
Ne olacağı belli değil.
Aynen.
Belki zor bölümler gelir. Şu ince yollar var ya.
He, o kadar gelmez ya. O kadar ince yolları biz yapamıyoruz zaten, direkt çıkarız.
Aynen, bu arada sen niye kırmızısın amına koyayım? Konu kırmızı gözüküyor.
Bende de sen kırmızı gözüküyor.
Abi
Düşmanımsın ya.
herhalde.
Silah falan var ya elinde. <laughs> Canın sağ olsun. Kader değil. Of şu göte bak Allah'ım.
Götüme bakma.
Anam. Şunun tadını bilenler bir.
Şunun tadını bilenler videoya bir like atsın.
<laughs>
Oğlum bitmedi mi lan?
Daha üste çıkacağız. Bir de tekrar diğer tarafa geçtikten sonra aşağı doğru ineceğiz.
Gökdelen gibi ama.
Hmm, çıktıkça çıkıyor amına koydum.
Beynim döndü lan.
He, benim de hata yapasım geliyor <laughs> amına koyayım. Ha, sona geldik galiba.
Bir, bir düşsen de en aşağıdan başlayacak.
<laughs> Aynen. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Evet, şimdi buradan aşağı ineceğiz. Kader. İyi, en azından checkpoint vermişler lan.
Aynen. Yoksa kim aşağıdan uğraşır amına? Oo bak hemen hızlı hızlanıyor bak senin.
Ee, yok olmuyormuş. Dedim buradan karşıya atlar mıyım amına koyayım.
Aa, olur da bak. Bak hemen hızlanıyor bak buradaki.
He. Evet.
Aşağıya iniş ya.
He, bak klasik bisiklet işte.
Frene bas işte yavaş yavaş. Lan sen ikincisin.
Ananı.
Lan dur yapma amına koy. Hayır.
Kader değil. <laughs>
Nazar değdirdim bana.
Sen de mi düştün lan?
Sen ne mi düştün?
Evet. Kader de, o yüzden düştü. Kader değil diye şarkısını söylüyordum ya.
He.
Canı sağ olsun.
Kalpler bir ama.
He.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum o gidişini izlemen lazım Ahmet. Öyle bir güzel gittin ki.
Ben mi?
Evet. <laughs>
Ama nerede de elimde bisiklet.
Yani. Zaten ben gerçek hayatta bisiklet süren bir insan olduğum için birazcık profesyonellik de var yani.
Ya
Evet.
bende mot bende de motorla profesyonellik var.
Evet. Dur bir şey yapacağım, bakacağım.
Bizde bacak kırma var, her şey var. Aa ben birinciyim lan. Nasıl oluyor o iş?
O çoktan bitti o iş Ahmet.
Ha?
Artık birinci benim.
Ya az önce birinci ben mi?
Ben yukarıdan aşağı direkt buraya indim.
Vay ya. Aa yine birinci ben.
Evet, çünkü aşağı düştüm. Canın sağ olsun. Ananı sikeyim. Aaaa!
Yine mi düştü?
Evet.
Ay Allah.
Hayır, ben bir şeyler deniyorum da o yüzden düşüyorum. Yoksa düşeceğimden dolayı değil.
He.
Direkt birinci oldum ama tekrar düştüm yani mesela.
Oo, bir defa boss falan geldi ama.
Oo. Tamam.
My god. La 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 la.
Normal inelim arkadaşlar ya. Tamam, şöyle yaptım. Hocam beynimi kullanıyorum şu an. Ama fazla kullandım.
Amar ile akrobatik hareketler.
<laughs> Direkt şey yapıyorum Ahmet. Yukarıdan aşağı üçüncü kata kadar iniyorum.
He, daha sen inemedin mi lan?
İndim bir kere, ondan sonra düştüm. Ben de dedim başka bir yol bulmak lazım. Böyle inmeyle olacak gibi değil ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya dedim ya.
Hmm. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İn-, mecbur buradan incen adam gibi diyor. Ben sana bu yolu boşuna mı yaptım diyor. Bo-, bir tık boşuna yapmışsın gibi oldu ama.
Lan. Lan.
Canın sağ olsun. Ahmet selamünaleyküm.
Geldin mi?
<laughs> Geri gittim en yukarıya.
Vay aman.
Checkpoint'i alamadım, fazla uçtum.
Lan.
Ananı yiyeyim ya. Annesi pis çocuk. Bunu niye böyle yaptın ki?
Aa, aa.
Hoppa onu da aldım.
Öldüm lan. Ahmet yapacak bir şey yok. Seni öldüreceğim artık.
Beni mi öldürüyorsun?
Hmm.
Niye lan?
Öyle.
Silah yok zaten nasıl?
Emin misin?
Var. Vay amına Allah. Sikerim lan ama. Keskin nişancıyla mı öldürüyor?
Bir tık öyle <laughs> olacak.
Yapma ya ama ne ama. Zaten tekrar spamlıyor buraya yani öldürmen lazım.
Oo tamam.
Ay bu ne harita?
Hocam aldım şükür, geliyorum.
Geliyorsun da bir de tepede şeyler var, onları da almam lazım.
Checkpointler mi var?
Ee baksana.
Lan ben yine fark ediyorum amına koyayım.
Ben öyle checkpoint alıyorum ki uçuruyor amına koyayım. Bak nerede var şu anda, tekrar bu defa şurada var. Şimdi basarım tekrar ta buraya geçelim.
Kader değil. Neredesin Ahmet ya? Sen bir
Aha.
yedin ne?
Ne? O bir o neydi ama?
Havadayken.
Tur attıracak bana.
Bin bisiklete bin bin.
Olur atarız başına sıkıntı yok. Oo olmaz.
İn aşağı.
Hayır hayır hayır. O sağ. Ne oluyor lan? Başka bas. Bas bas.
Oğlum niye böyle checkpointleri böyle koymuşlar ki?
Ondamarovic.
Zeka yorulan harita.
Hadi. Let's go. Gidelim.
Şöyle döneceğim şimdi ben. Şöyle dönersem alacağım o checkpoint'i ben şimdi. Aynen. Şöyle F'ye tıkla, aldım ben onu. Oy, bisiklet de güzelmiş ha. Elektrikli bisiklet almak lazım. Karar verilmiştir.
Ne?
Karar verilmiştir, bir elektrikli bisiklet alacağım.
Alırsın paşam. Bu turla gidip geleceksin ama. Aslında da. Değil mi?
Hmm. Hava göklerde kartal gibiydim.
Bağırma oğlum bağırma.
Kanatlarımdan vuruldum.
Sen bir kere şey deniyordun.
Ney?
Ee, o ayak tek, tekerlekli ayakkabı neydi?
Paten.
He. Onunla gitmeyi deniyordun. Dükkana.
Hmm.
Patenle dükkana gitme challenge.
Buradaki checkpoint nerede? Aşağıda mı?
Hoppa, ben checkpoint aldım ama bu ne lan? Bu tarafa gidiyor.
F'ye bas.
Aşağıya mı atlayacağım?
Oha.
Ne yapacağım ben ona?
Ne?
Niye yapacağım?
Vallahi bilmiyorum, geliyorum.
He, gördüm gördüm gördüm. Oo. Oo. Ömer.
Hı.
İnce yollar bizi bekler. Evet.
Sonra dayı geldi bizi sikti demek yok ama ha.
Sonra dayı geldi. Bizi sikti. Demek yok ha.
Tamam. Ben ölmüşüm ağay. Beni gömen yok. Oy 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 oy. Ne güzel düştüm lan öyle. Kader değil. Ben şu an doğru mu gidiyorum onu da bilmiyorum da. Muhtemelen yanlış gidiyorumdur ama bir şeyler bulurum ben ya yine. Dayı geldi bizi yağlı yağlı. Hocam bu bisikletin speed'i ne ya amına koyayım? Speed nerede ya bu bisiklette?
Yine şunu şarkı Attım.
Bilmiyorum ama. Yani yukarıdan geçilmesi gerektiğini anladım.
Yapma oğlum, yapma. Geç işte paşa paşa. Hareket yapma. Amına koydum bisikleti. Bisikletin var, derdin var amına.
Hmm.
Yapma lan, hadi hadi hadi, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Evet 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 evet.
Evet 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 geliyorum aşkım. <laughs>
Bit artık. Evet. İşte bu.
Oh.
İşte bu. Ama ortadan gideceğim.
Biliyorum.
İnce yolda.
Görüyorum. Zaten alttan gitmeyi denedim bir. Olmuyormuş.
O neydi o? Tut verdi orospu çocuğu. Ben basit gördüm de zorlaştırmış falan. Speed koymuş zaten.
Hmm.
Tam geçeceğimde şey olsun. Ay amına koyayım ya.
Kader değil.
Oha ya oğlum. Ya oraya da koymazsın işte ya. Adam gibi gidelim işte. Ya ebesinin amına yol var.
İnce yol ha, geldim ben ince yola.
Gördün mü?
Hı hı.
Ben yavaş yavaş. Aa!
Vallahi bisikleti ben bıraktım, kendisi gidiyor. Ananı sikeyim. Ananı avradı.
Ortalaman lazım.
Ortaladım zaten. Evet. Ve nasıl olduğunu anlamadım bir şekilde ben aradan kayıp gittim amına koyayım. Tam ortadan ara <laughs> kaydım gittim ben.
Oha.
Oy ablanın götü de maşallah var ya.
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar ama gidiyoruz bir alameti. İnşallah naneyi yemeyiz yani. Şöyle. Sen neredesin şu an?
Ben mi?
Hı.
Ben bilmiyorum. Oyna bir yerlere çıkabilirim.
He sen şu. Ananı sikeyim. Oğlum speed niye koyarsın lan oraya? Geri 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 mi gitmemiz lazım acaba?
Diyorum ya işte. Dikkat et. Tam şey önüne geçtiğinde ona çarpacaksın ama.
Aynen. Anladım. Canın sağ olsun, anladım.
Ciddi misin?
Evet.
My God.
Şöyle. Ananı sikeyim, ben nasıl başarıyorum lan bunu? Bisikleti sektiriyorum amına koyayım.
Yeah. Ben bunu nasıl başardım? Yapıyorum ben şeyler.
Güzel.
Oha. Yani dümdüz yukarıya doğru gideceğin yolda çarptım ama. Hadi yeter lan. Ananı avradını.
Oy güzel başardım. Lan nereye gidiyorum? Bisiklet. Alo. W'ye basarak geçeceğim bir yer mi burası bilmiyorum ki.
Ee, tamam ben anladım ne yapacağım.
Oha.
Karşıya atlamamız lazım. Karşıya. Tabii hızlı gitmemiz lazım. Hemen hızlı dönüp bizi alıp hoppa.
<laughs> Güzel güzel. Olur olur.
Bu yavaşlatmıyor abi, olmaz ya.
Kader değil. <laughs>
Bundan mı deneyeceğiz?
Şöyle yapsam. Hiç oynamayacağım. Ne sağ sol ne de başka bir şey. Yapacağım dedim ve yaptım yine sağ sol ama.
Aa, indim indim geldim geldim. Checkpoint al. Tamam. Nereden gidiyorsun Ahmet?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Üstte şöyle yuvarlayarak çıkmamız lazım. Karşıya atlamamız lazım. Tam atlayacağımız yerde amına koyayım yavaşlatıyor. Niye bilmiyorum.
Bir tanesinde yoktur yavaşlatma. İlla ki öyle olması gerek.
İnşallah öyledir ama. Ben de denemeye çalışıyorum ama. Bir taraftan da hızlı gidip hemen pedal çevirirken böyle şey. Ay amına koyayım ya. Biraz
<laughs> Bir dakika, şuradan bakıyorum. Ortadakinde yavaşlatma var, diğerlerinde yok.
ortadakinde.
Evet. Diğerlerinde yok. İşte bu bisiklette hızlanma tuşu hangisi? He şey buldum Ahmet. Hızlanmayı buldum. Şu shift'in yanında üstünde bir tane G P S var ya.
Japs.
Jobs aynı.
O mu?
Aynen. Hmm. Ha lan gel gel gel. Gel. Gel gel Ahmet gel. Gel Ahmet gel gel. Gel. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bir dur la vurma.
Bisikleti yenile diye yaptım oğlum. Gel buraya, yanıma gel. Gel gel. Bu kadar. Bu.
Ya.
<laughs>
Ya bu nasıl bir orospu çocuğu? Şimdi buna sövmemek de olmaz. Yemin ederim var ya.
Ha, ortadakinden mi gideceğiz, sağ mı sol mu acaba? Fark etmiyor mu? Galiba ya sağ ya da sol, ortadaki olmuyor çünkü. Bir saniye bir şey deneyeceğim.
Ya bunda da bir bok var ama.
Yavaşlatmayı verdiği yerden geçmek lazım Ahmet.
Evet. Dur.
Orası geçirtiyor aynen. Neredeyse yetiştim Ahmet.
Ben geçtim.
Baksana. Geçtin mi?
Geç.
He. Bitti mi?
Lanet olası da
Güzeldi lan, çok da zor değildi. Ama neyse ki hallettik. Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlar.